Bunu bırak da gaycım, bizim adama söylüye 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 zor ona bu beş taşı aldırdım. Güzel mi ka?
Güzel de biz alamıyor, ödemiyor. Senin yüzün bahtın açık. Bizim yüzümüz bahtımız açık diyor. Bizim anamız ışıksız yerlerde, karanlık yerlerde olmuşuk. Sen de ışıklı, löküs olmayan yerlerde olmuşsun. Güzel yerlerde olmuş.
Işıklı yerlerde olsan ne olur ha? Adam daha bu ne kadar değerimi bilmiyordu. Eltimi anasını satayım. Tek taşları, gülleri mülleri alıyorlar. Bize de söylüye söylüye anca aha. Aha. Taşı yarın dökülü. Bak sen.
Ya taşı yarı dökülmez, dökülmez. Ah öyle bize de alsalar keşke, bizde hiç yok ya.
Niye fındığı yok mu? Senin kocan da bir çuval fındık satsa da alsa sana ne oluyor?
Ah ciğerim fındık falan ama bir çerezlik bile alamıyor. El satıp borç ye.
Çalamıyor mu? Çalamıyor mu?
Çalamıyorum, çalamıyorum işte.
Ha, bir oradan hemen kırpacaksın alacaksın işte.
Çalabilsem. Kırpamıyorum, kırpamıyorum. Ah nerede kırpabiliyorum?
Ha. He.
5 ton, 3 ton fındık çıkıyor. Nerede?
Ne dırmala dırmala dırmala, yemeğini ayrı yap, zahmetini ayrı çek, bir tel yüzük alama. O ne ka?
Alamıyor işte. Görüyor musun sen şıngır şıngır.
He. Zıgma korum öyle karılar gününü.
Seninki hep ne güzel olmuş. Bizde hiç yok ya. Bir tel yüzük bile almadı bize herif.
Herifiye söylemiyor mu hiç?
Söyle bir kulağından giriyor bir kulağından çıkıyor.
Kulağının tözüne bir patlatırım onun ben var ya. O karıya rastlamamış biliyor musun?
İşte.
Eniştem iyi has yediriye mediriye de hiç kusura bakmasın. Niye bir tek taş almayasa?
Almadı işte, almadı. Bu sene almadı. Yok diye, yok diye başka bir şey demiyor, yok diye.
Gene de onu bunu bırak, iç huzurunuz yerinizde olsun, boş yer. Tek taş da geliyor, aha bilezikler de geçiyor. Şangır şangır ediyor, ne oluyor hiç.
Şangır şangır diye benim gözüm orada işte. Bende de olsa ben de şangır şangır ettirsem yok.
Şangır, gözüm burada da o zaman gayecim, sen de iyice kocan cebinden, oradan buradan, pazara gidiyorsun peynir satıyorsun, yaprak satıyorsun, fındık çerezlik alıyorsun. Onların hepsini sen de ben olsam biriktiririm, hiç onun ağzına da bakmam. He, niye bakıyormuşum?
Mecbur bakıyor, mecbur bakıyor. Nasıl bakıyor, nasıl bakıyor?
Bakmam mı?
O getirmiyor.
He, sen de kötülük.
O getirmeyince ben nereden yiyeyim?
He.
Ben nereden yiyeyim o getirmeyince?
He.
Getirecek diye ki ben şunu yaptım, şunu ettim. Ne yapacağım o zaman? Bir çuval fındık istedim. O fındığı da dedi borç var dedi. Borca verdi.
Ama bunların borçları da bir bitmiyor zaten. Her yerde borçları var.
İşte bitti.
Biz bir şey isteyince oluyor abi de borçları biliyor musun?
Aha, öyle oluyor zaten. Öyle oluyor zaten.
Zıhım olsun.
Ne yapak?
He, erkek milleti.
Ne yapak heci cihazım? Ne yapak? Ne yapak? Ne yapak?
Elin karıları idare etmiyor.
Bizim he.
Yine buradan buraya kadar dolu oluyor. Kendim için konuşmuyorum. Ben yine kendim yaptım, çalıştım, ettim. Millet sana diyor ki hep anası babası taktı, kocası taktı. Nerede kal? Benim düğünümü de biliyor. Nerede taktılar ba? Milletin gözüne mıyıl mıyıl bakmayayım diyeyim ben taktım hep. <laughs>